Bir kartalı gagalamaya cesaret eden tek kuş kargadır. Kartalın üstüne oturur ve boynunu ısırır. Ancak kartal karşılık vermez. Karga ile savaşmaz. Kartal zaman ve enerjisini israf etmez. Sadece kanatlarını açar ve göklere yükselmeye başlar. Uçuş ne kadar yüksekse karganın nefes alması o kadar zorlaşır ve karga oksijen eksikliğinden sersemleyerek düşer. Karga ile vakit kaybetmeyi bırakın. Sadece onları yükseklere çıkarın ve yolunuza devam edin. Bırakın gerisini kargalar düşünsün.